Ben Samsun'un Gülveren'den mazot alıyorum.
Evet.
Kardeşleri duruyor şimdi orada.
Savaş abi gibi var. Savaş Kara.
He kardeşleri duruyor. İki tane, üç tane kardeşleri mi ne duruyor bilmiyorum.
Geldim, ne kaçırdım?
Aynen öyle abi.
Her gün oradalar.
Tuncay Kara var abi.
Yeni Doğan'dan giriyorum iki üç gündür.
What did I miss chat?
Mazot şey gıda yardımını veriyorum. Mazot
Çok şey mi? Abi her zaman bunu diyorsunuz ya. Rus kız yazdı bir sadece. Hiçbir şey.
alıp gidiyorum.
Yok herhalde Reddit. Whiplash shut the fuck up. Hoş geldin bu arada. Teşekkür. Whiplash iyisin değil mi bu arada? Reddit var, Reddit var. Ne yapıyorsun?
Bak yolum böyle değişiyorum kardeş. Ben tam ben normalde Samsun'da mazot bulmam lazım bak.
Geçen moralin çok iyi değildi.
Yolum böyle değişiyorum. Şimdi şura Hıdırlık mı?
Şeye yaz konuşmuştum text to speech'te.
Hani yol ikiye ayrılıyor Beklerisinde Atıf biliyor musun sen? Karakola gitmiyoruz da Atıf Bey'e çıkmayacağız da tepeye çıkıyoruz. Şu an için oğlum yeni doğan bir çıkıyor böyle viraj veriyor dümdüz.
Ankara geziyoruz.
Oradan çıkıyor.
Lan!
Orası Hıdırlı tepe mi ora? Ben tam bilmiyorum.
Vallahi abi ben de orayı tam bilmiyorum.
Ora Hıdırlık herhalde. Ha şimdi şurada dış kapı. Bekleresinden Yeni Doğan'a giriyoruz tepeye, tepeye tırmanacağız.
Oo, iki saattir yayındaymışız oğlum.
Şöyle şöyle.
Birazdan geçiyoruz Reddit.
Aa şöyle çıkacağız işte böyle.
Zaman su gibi akıyor işte.
Atıf karakol değil, sol değil sağdan tepeye çıkıyoruz.
Kaan'cım yarın sınavım var, bu süreçte bütün motivasyonumu sen ve Aşup'tan aldım, kazandıkların ananın ak sütü gibi helal olsun Kaan.
O yol nereye çıkıyor? Tepeye tırmak
Yarın sınava gir. Sadece <laughs> kolay gelsin.
aşağı Şele iniyor Yeni Doğan'a. O gittiğin araya eriyor, tahta kapıya iniyor.
Geziyor <laughs> abi bu işte bak al işte.
Bizim gideceğimiz
P O V dolmuş ride yani. Daha ne istiyorsun? Mükemmel bir content. P O V dolmuştasın. Ben yemin ederim iki yıldır dolmuşa binemedim karantina yüzünden.
yerde o tahta kapının tam karşısı kardeş. Orada on beş yirmi tane gecekondu kalmış. Dümdüz. Her yer dümdüz olmuş.
Efsane. P O V dolmuş ride ve ayaktasın. Hof. God sent content. Ayakta dolmuş yolculuğu yapmak ne kadar eğlenceli değil mi? Ama ayakta durmak o kadar eğlenceli değil. Ama ayakta durmadan ayakta duruyormuş gibi dolmuş macerası yaşayabilirsin. God fucking damn it man.
Benzinliğin altı var ya, Altındağ Caddesi. Orada böyle dümdüz, oraya büyük inşaatlar başlamış.
Şu an böyleyiz.
Maaşı böyle şaşırırsın. Şimdi diyorum ki ben buraya yirmi yıldır takılıyorum. Çocukluk. Böyle işte boş işlerle uğraşıyorduk. Alkol içiyorduk falan filan. Şimdi ben buraya yirmi sene önce geldiğimde kapıda M altı gördüm. Mavi M altı. Böyle Ferrari'ye benzer böyle önü sivri arabalar gördüm. Düşün. Şimdi buranın abileri, büyükleri, böyle yani durumu iyi olanlar. Şimdi böyle hiç mi yani adamlar altmış yetmiş yaşında sigorta yok. Bir çoluk çocuk bakmıyor. Bir yerden kadın diyor ki belediye buraya geliyor diyor, dört tane ekmek veriyor. Ben dört ekmek hakkım var diyor bayide. Dört ekmek dört lira kardeş.
Abi şunu
İki çocuk iki karı koca. Dört ekmek yemez, beş altı ekmek yer.
Abi şunu arkadan iki kişi
Saat üç yüz dört yüz lira tutuyor. Hiçbir gelir olmayan bir insan ne yapacak kardeş?
A, a, aha, ta, abi al. Aha, abi al onu. Heh. Al sağ ol abi.
İşte benim doğduğum mahalle Seyran Bağları, Gecekondu Mahallesi yıkıldı.
Sağ ol. Sağ ol. Heh.
Şu an bir daire yedi yüz sekiz yüz milyar. Ben geçen geçiyor, önden geçiyor, zoruma gidiyor.
Cam açab...
Ben oradan da ilk, ilk, ben şu arabamı satsam yine ev alamam. Benim mahallemde fakir kalmadı. Ha vardır, kiracılar da vardır da. Yani öyle gecekondu yok, durumu kötü olan yok. Ama burada yani durumu iyi olan insanlar var bir sürü, bir sürü gayrimeşru koşturan. Ya yardım ediyordu, günahını da almıyor da bilmiyorum yani.
Simülasyon gibi aynen öyle.
Adama vallahi gelen giden yok diyor.
<laughs> Dolmuş simülasyonunu seçtik.
Söyledim. Bizim orada da Apo dayımız var Ankara'da işte.
Bir sürü chat Ibiza'da Tiesto konserine gitme simülasyonu kaçırıp sekiz seneyle burada Kaanflix yayında dolmuş simülasyonu seçtiniz.
Kırmızı Apo diyorlarmış.
Ne hissediyorsunuz bununla alakalı? Matrix müziği. Ben de mutluyum şu an bununla alakalı. Kötü mü? Shut the fuck.
Yüzümü çekme kardeş dedi. Sinyalci diye şey yaparlar, dalga geçerler dedi. Ne sinyali abi dedim, yetmiş yaşındasın. Çatın akıyor. Evde eşya yok. Yiyecek yemek yok. Ne sinyali? Gözümde gördüm işte, yalan mı söylüyor?
Gideceğiz değil mi abi Mustafa dayı?
Apo dayı da şimdi orada. He, onun evi de var. Onda Ankara bir şey vardı, onu çektim. Dedim hadi bu dayı Ankara dedim. Anam adam geldi. Bütün bizim abi golleri tanıyor. Kemal abi, Kemal Sepetçi abi, Aydın Çalışkan abi, Fatih Diş abi, herkesi tanıyor. Yeni Doğan'ın en eskisine yetmiş yaşında adam tanımaz mı? Yıllarca koşturmuş buralarda. Bak, bu yol ikiye ayrılır. Biri Altı B karakoluna gider. Altındağ Caddesi'ne çıkıyor. Bu da kestirme aradan Yeni Doğan içine giriyor.
Ben buraları zaten biliyorum ki aslında. Bu videoyu ni- niye?
Bir de Kemal diye yine Kemal Yıldız diye bir adam var.
Evet.
O da altmış yetmiş yaşında. O da simit satıyor. Onun hiçbir şey yok zaten de. Bir de kadın geldi. O kadına da yüreğim acıdı. O da şeker hastası evdeymiş. O da bak görüyor musun? Yol ikiye ayrılır bak. O da Altı B karakoluna gidiyor. Buraya Yeni Doğan Tepe'ye çıkıyor. Hıdırlı.
Abi şurada bir teyze
Kırmızı hap öl, mavi hap da öl.
Ya.
Hangisini seçeceksin?
Almamış çekecek onu. Kardeş durumu iyi olan, burada iki katlı ev olan, arabası olan, içki gücü olan, ha, pazarcı olur, bilmem işportacı olur, öyle adam da olur.
İkisini de. Doğru bir seçim.
Bir de zaten fakir adam belli eder kardeş, çalışmıyor.
Kaan valla farkında değilsin belki ama sınava girecek kişileri stresten kurtarıyorsun, üzgün olanları güldürüyorsun, herkesi çok seviyorum.
Yaşlıysa bu adam nasıl çalışsın? Bir sigortası yoksa, biliyorsun eskiden sigorta yoktu. Ben doksan altıda motorcu, motorculuk, motosiklette kuryeliğe başladım.
Teşekkürler Eyüno.
Bana sigorta yapmayın abi, ben maaş istiyorum, para istiyorum diyorum.
Güzel sözlerin ötürü.
Kadın kuaförlüğü yaptım. İlk mesleklerimde. İlk meslek kadın kuaförü maaş yoktu, maaş diye çıktım. Sonra motosikleti kuruyordu, bana sigorta yapmayın abi diyor.
Beni çıkartmaya çalışıyorlar simülasyondan.
Niye? Ben bilmem para sigortamı kardeşim, ben parayı bilirim diyor. Biz ne bileyim kardeş sigorta önemli şey oldu, haksız mıyım?
Gerçekliğe geri geldim.
Oradan girince buraya kadar üç dört tane çevirme olurdu. Her yer burada çevirmeydi, şura, bura.
Oğlum biz Ankara'yı tanıyacaktık. Ankara'yı tanıyamadık. God damn it. Dolmuş turu yaşadık sadece. Ankara'yı tanıyacaktık, tanıyamadık. Sadece boş yaptım bütün videoyu. Adam çok sağlam, evet. Çok sağlam bir karakter. Hakikaten öyle. Ankara'nın nezih yerleri kopyum tanıyacağız. Bir videonun başlığını gerçekten yaşayacağız bu videoda diye bir umutla girdim de unutmuşum. Seç tanıyamadık. Bu dördüncü bölümü. Birinci bölümü gördüm. otuz sekiz dakikaymış. Çok fazla Ankara'yı tanıyasım yok. Çünkü Ankara'yı bildiğimde <laughs> Ankara tur demo bu. Evet, bu trial versiyonu büyük ihtimalle.
Eh. Ee, sadece Aras. E O S M'de.
Kızım, ikisini de yaz. Rey Mysterio roller coaster.
Evet, şimdi videonun abone dilenme kısmına geçtik. NASA'dan aldığım verilere göre videoları izleyen babaannelerin yüzde ellisi abone olmadıklarından dolayı yeni videolardan haberdar olamıyorlar. Yani bir adam akıllı evlat ol da git şu babaannene abone yap.